Arka taraftan Fenerbahçe'yi yorumlamak gerekiyor. Çünkü üçlü oynayacak. Öyle gözüküyor.
Evet.
Yani 3-4-1-2 yeni sistemi Jose Mourinho'nun yapılan transferlerin verdiği mesaj da biraz o. Diego Carlos'lar, Skriniar'lar bu. Ki arka üçlü o açıdan çok önemli de zaten. O hız dediği şey oradan başlıyor izleyicimizin. Arka taraf topu hızlıca hücuma sokacak, takım boyunu ayarlayacak ve çok hızlı topu dolaşıma sokacak ki Jose Mourinho'nun mesela birkaç dokunuşla atak tamamlanması setleri var. O setleri de izletebilecek. O üçlüyü biz daha izlemedik. Yani dün oyunun çok küçük bir bölümünde yer alsa da Diego Carlos, Skriniar ve Djiku'dan belki orada üçüncü bir isim değişebilir.
Diego Carlos, evet.
Bir oyun izleyeceğiz. Diego Carlos'u sağa tıpkı Galatasaray'da Davinson'u çıktığı gibi çıktığını izleyeceğiz. Şimdi buradaki bu üçlü daha yerleşmeden Fenerbahçe üçlü oynayamaz demek biraz sıkıntılı bir ifade olur. Ama eksiği yok mu? Var. Kenar bekler. Şimdi solda, evet, solda Kostic, tamam.
Evet, işte onu söyleyecektim ben. Evet.
Hı hı.
Kostic nasıl bir oyuncuydu? Diyelim ki bugün havalimanına Kostic geldi. Döndüm Ali Barans'a dedim ki abi sen tanıyor musun? Diyecek ki ya bu adam üçlü solunda çok iyi oynar diyecekti. Öyle bir oyuncu. Şu ana kadar bunu veremedi, ayrı hikaye. Vermesini ümit edebiliriz ancak Jose Mourinho ve Fenerbahçeler adına. Sağda ise henüz bu tandanstan gelmediği için bocalayan bir Oğuz Aydın var. Osayi'den hiç memnun değil hoca. Defansif olarak ben Osayi'ni çok kabiliyetli bulurum ama ofansif anlamda Jose Mourinho ile aynı fikirdeyim. Yani biraz topa yabancı bir arkadaş.
Ki ofansif olarak gelmiş Türkiye'ye.
Evet.
Pereira sayesinde şu an hala belki de futboldan bek olarak para kazanmaya devam ediyor ki öyleymiş zaten oyuncu.
Olabilir.
Hani ileride çok verimsiz maçlarını da seyrettik Fenerbahçe'de. Ama üçlüyü de şu an oynayacaksa birisi en uygun isim de aslında o.
Evet ama geldi Melih, git bunu Jose Mourinho'ya anlat ve ikna et diye derim.
Hem Pereira hem Jesus'la beraber oynamıştı. O beni ikna eder. Yani neden oynamaması gerektiğine dair o beni ikna eder muhtemelen.
İşte <laughs> öyle bir sorun var. Oradaki o esas sıkıntı hallolacak ki Fenerbahçe bir kere üçlü tam randımanla oynayabilsin veya izleyicimizin sorduğu o akışkanlık, hızdan kastı o zannediyorum. O akışkanlık gelebilsin. Merkezde ise bir problemi daha var bu sistemde. O da Amrabat'ın ta kendisi. Amrabat topu alıp kendini konumlandırması itibariyle diyor ki ben çapayım diyor. Yani dörtlünün merkezini bana bırak, güven diyor. Zaten Fenerbahçe dörtlü formasyon oynasa Fred, Amrabat, önde Talisca,
Klasik Türkiye düzeni mi? 4-2-3-1 gibi.
düzen oynasa ben yine tempo sorunu olur. O yüzden Szymański'yi biraz daha içte konumlandır. Sağdan da Oğuz Aydın'ı çek, onu da içeri doğru konumlandır derim, ayrı hikaye de. Burada merkezde bir agresiflik, bir tempo şeyi lazım. Bunu da kim sağlar biliyor musun? Ya yeni bir transfer sağlar. Çok pahalı. Ya da sakatlıktan dönen İsmail sağlayacak. Çünkü İzleyicimizi totalinde şöyle cevap vereyim. Talisca İsmail'in ciğerlerinden nefes alacak. Bu çok kıymetli. Onu sağladığı zaman ön taraftaki o hareketsizlik, o temposuzluk, o yavaşlık ne diyorsa biraz daha tolere edilebilir duruma gelecek. Ama kenarlar olmazsa olmaz. Ben hala Fenerbahçe'nin üçlü oyun için fazlaca eksiği olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Bu üçlüde ısrar eden Jose Mourinho hakkıdır, etsin. Ama o 6 aydır Fenerbahçe'de, Fenerbahçeli ise 10 yıldır yasta ve beklentide. Bu ikisinin arasında bir denge kurulabilirse her şey daha güzel olur bence.
Bakalım bir İsmail hani şu an daha rotasyona uzun süredir yazılamıyor. Bazen bir oyuncular vardır dediğin gibi onun sayesinde nefes alacak diye Talisca.
Evet.
Mesela Yusuf Şimşek Ernst'i hatırlattı. Doğru bir örnek olur mu? Sana sorayım abi, sen daha iyi.
Devre arası transferi bizim tabii.
Hem devre arası transfer olarak hem de Ernst'in Yusuf Şimşek'in yerine koşması gibi düşünebiliriz bunu.
Evet, ama yani işte o dönem işte o işin mimarı burada zaten <laughs> Mustafa Hoca.
Bazı oyuncular koşmayacak.
Evet.
<laughs> Yani devre arasında tabii çok ciddi anlamda rahatlatmıştı Ernst. Yani belki de Beşiktaş'ın tarihinin en nokta iki transferiydi. Şampiyonluğu da getiren transferler oldu. Ama dediğin gibi yani Ernst'in oradaki performansı, Yusuf Hoca'yı rahatlatması hakikaten Beşiktaş'ın şampiyonluk kapısını açan en önemli faktörlerden bir tanesiydi. Ne seneydi ama ya.
Tabii.
İnanılmazdı.
Kahin Mustafa Denizli'nin, değil mi?
Evet hocam.
Şimdi, bazı formasyonlar var Fenerbahçe'ye dair. Bu mesela maçı bitirdiği 11 bu şekildeydi Fenerbahçe'nin. Burada hız sorunu, işte senin dediğin Amrabat bir sorun olur mu? Tabii hoca bunu düşünmüyor belki muhtemelen ama
O bak ama bak orta sahayı nasıl konumlandırırsan konumlandır. Konyaspor'da Boateng, Adana Demirspor maçında Maestro, Göztepe'de Dönis, Fenerbahçe orta sahasında dilediğince koştular ve oynadılar.
Dans ettiler tabii canım.
Evet, dans ettiler.
Tabii.
Şimdi onun için orta sahayı daha yoğunluklu tutmak lazım. Bu ikiliyle değil. Bak bu ikiliyle kesinlikle değil. Şimdi bu bitirme 11'i aslında şöyle bitirme 11'i gördüğümü anladığımı söylüyorum. Yanılabilirim elbette. Üçlü zaten üçlü oya başlarken Jose Mourinho kafasındaki oyuncular henüz oynamadığı için dur eski alışkanlığa döneyim de tekrar ritmini bulsun takım. Ben de sorunu şimdilik çözeyim şeyi. Ben Jose Mourinho'nun çok az döneceğini düşünüyorum. Daha fazla üçlü oynayacağını düşünüyorum. O yüzden bu ikili değil diyorum. Dörtlü de benim bu ikiliye ağır ağır itirazım olmayabilir. Ama Fred alıp hemen alayım topu gideyim. Öne doğru oynayayım. Amrabat ya dün de dedik ya abi normalde üçlü oynarken kaleciyi de artı bir yapıyor modern takımlar. Fenerbahçe'de tam tersi şu savunma hattına, yani üçlü için söylüyorum. Amrabat da içeri arkaya doğru geliyor. O zaman o zaman maestrolar ya da Dönisler şey yapıyor.
dünkü maça başlayan 11 varsa oradan da görebiliriz isterseniz.
Amrabat'ın bir türlü orta sahadaki hakimiyeti kuramadığı gibi bir de top çalmada da çok ciddi zaafı var benim gördüğüm kadarıyla. Yani oyunu topu oyunu sokma konusunda da yani bir işte Amrabat'ın pozisyonundaki oyuncunun aslında daha çok servis yapması, orta sahaya daha çok hakim olması gerekir. Amrabat'ın dediğim gibi yani bu konuda da çok ciddi eksiği var açıkçası.
Dün gol de yedirdi zaten.
Ya, gol de yedirdi.
Hem gol yedirdi.
Taraftarın da tepkisi var yani bak ben sana söyleyeyim ya, taraftarın da çok ciddi tepkisi var Amrabat'a.
Yani
Amrabat bu değil aslında.
Yani evet.
Çok rahat uzaklaştıracağı bir toptu ki Twente maçında çok iyi bir asist yapmıştı. Yani durduğu yerden, orta sahadan dün onu birkaç kez denedi ve tabii ki bu paslar da her zaman geçecek paslar değil ve olmadı haliyle.
Aa, muazzamdı.
Kapalı savunmaya karşı atıyorsunuz. Oradan da biraz tepki görmüştü Amrabat. Ama sonrasında ise çok rahat, yani izlerken de bazen futbolu biliyor dedirten halleri de var ki
Rahat değildi formasyonda ya, belli işte.
Ya evet bazen bir adamı şey yapıyor.
yani bunu şey demiyorum zaten.
Ya ne kadar iyi futbolcu falan diyorsun.
Yani tabii ki biliyordur da
Bazen bir bakıyorsun ya ne yapıyor bu diyorsun falan. Böyle bir aslında <laughs>
hani o <laughs> sakinliği de başka bir seviye.
Ya bu üçlü, dörtlü şey alanla, bulduğu alanla ve o alanı değerlendirme biçimiyle ilgili.
mesela alakalı
Evet.
Evet.
kesinlikle. O formasyonla alakalı.
Onun üzerine biraz konuşuyoruz. Dolayısıyla bu sistemde benim Talisca'ya gördüğüm şu en uçtaki ikiliden biri olmak. Yani Fenerbahçe en az zarar oradan gelir. Talisca'dan da en büyük verim zannediyorum oradan gelir. Yani Dzeko, En-Nesyri ve arkasına at, bu tarafa doğru bak. Talisca için daha doğru gibi geliyor bana. Bilmiyorum Ali abi ne düşünüyorsun ama.
Evet ya ben de işte yani forvet arkası, yani Talisca'yı zaten forvette koyamazsın. Birazcık daha böyle sağ tarafa doğru. Çünkü kanattan da güzel bindirmeleri olan falan bir oyuncu.
Sol ayak zaten. Çekip vurabilir.
Yani forvet arkası. Aslında tam böyle işte şey diyorlar ya hani İngilizce'de second striker dedikleri aslında forvet arkası.
Evet.
Aslında o pozisyonda daha üretken, ceza sahasının sürekli içine giren, box'ın içinde pozisyon kovalayan, yeri gelip uzaktan 30-35 metreden şut atan yani komple bir oyuncu. Dolayısıyla dediğim gibi yani en başında da söylediğim gibi Fenerbahçe'de bu tarz bir oyuncunun eksikliği vardı. Belki ilk başlarda geldiğinde Jose Mourinho idman eksikliğinden dolayı, performansından dolayı ilk 11 başlatmayacaktır ama bak son 20 dakika, 10 dakikada girdiğinde de skor üretebilecek, oyunun dengesini değiştirebilecek, skor tabelasını değiştirebilecek bir oyuncu. Fenerbahçe'nin bu tarz bir oyuncuya frikik kullanacak. Böyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı Fenerbahçe'nin.
Çok uzun zamandır yok yani. İrfan Can Kahveci belki biraz bu eksiği tamamladı.
Ya oynamaz, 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 rezil bir futbol oynar. Ya ne yapıyor bu adam dersin, eli cebinde gezer, tozar falan ama öyle bir pozisyon olur ki 89. dakikada böyle bir free kick olur. Çat 90'a takar, bitirir sana maç kazandırır. Böyle bir adamın eksikliği vardı Fenerbahçe'de.